Gelirlerse alırız. Ne yapıyor oğlum bu çar ne böyle? Şimdi bak bu sefer ne yapıyoruz biliyor musun? Anası cep telefonu arıyoruz. Diyoruz ki bize yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Hayır. Güzel. Enti kanka. Enti bu arada. Zaten ölecektik değil mi? <laughs> Daldın şimdi sen ona. Daldın.
Uzaklaş ben oraya git.
E atmasını bekliyorum. Hasarımız varmış değil mi kanka? Bir de adama full hasar çıkarmadım ha. Şimdi buna dal kanka bir.
Uzaklaş sen. Bak şuraya kadar gidebilirsin.
Gördün mü hasarı? Anlık. Direkt. Pat! Bana atlayıp oraya atlaman yok mu? Çok vurmuyor muyum kanka? Güzel. Dur Kha'Zix'e bitkinlik atacağım. Bir kere kaldırman yeterli. Shen geldi. Aa çarp attı ya.
Gel. Doju'yu gördün mü Doju? Ya bu ne ya?
Bizim için daha worth oldu diyebilir miyiz? Ah kırmaya gidiyorlar. Ultim var ha. Ultim mal ediyor hepsini.
Lan manam yok.
Dur, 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 dur. Gireceğim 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 gireceğim. Hayır ya gelmiyor kanka. Uy. Ay! Çok korktum ya. Acayip korktum. Acayip korktum ya ben neyim ya.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Siktir. Kaç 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 kaç. Paraya bak paraya. Paraya bakar mısın ya? Gelirlerse alırız.
Onun
Ne yapıyor? Yeter lan yeter! Kanka gireceğim ya ben buna. <laughs> Ya oğlum ya siz nesiniz ya?
Aa. Var.
Ben bu oyunu asla kaybetmem kanka. Bak Kha'Zix atlayacak. Hadi atla la.
Ölsünler ölsün. Hiç problem değil biliyor musun kanka?
Benim hiçbir şeyim yok.
Aa.
Öldüm.
Aa, C C'den çıkmadım bro. Bro ben C C yemedim ha.
Öldüm. Ananı sikeyim, sen ne oldu?
Bro biz niye böyle şekilde giriyoruz? Bombardımanım da yok. Hiçbir şeyim yok. Lan görüş yok.
Şaka gibi.
Abi ananı sikeceğim ya. Ananı sikeceğim ya. Var mı böyle? Ama bizim ileriye yok. Ben bu oyunu asla kaybetmem kanka.